İçindeki cevapları duyarak taze bir yolculuk başlatma zamanı geldi. Sistemden gelen yanıt bu. Bu yol öyle bir yol olmalı ki yüreğinizi kıpır kıpır ettirmeli. Sağlıklı motivasyonlarla çıktığınız bir yolculuk olmalı. Yani kazanma güdüsüyle, işte birilerine üstün gelme çabası ile ya da birileri tarafından takdir edilme, beğenilme açlığıyla vesaire çıkılan bir yol değil burası. Yüreğinizi sıcacık hissettiren, size bir çocuk gibi heves ve coşku katan, çocuk gibi mutlu olmanıza sebep olan bir yol ve yolculuk, amaç var burada. Daha yola çıkmadan o yolla ilgili bütün potansiyelleri imgeliyorsunuz burada. İçinizde hissediyorsunuz. O dünyanın vizyonuyla tutku, cesaret, iletişimcilik, sosyallikle hareket ediyorsunuz. Ve onun sonrasında canlılık, hareketlilik, etkileşimle dolu kıpır kıpır bir döngüye ulaşmış oluyorsunuz. Hazır mısınız? Hazırım deyin lütfen.